Arkadaşlar şu an Ayaz, arkadaşlar oradaki Ayaz ve Emir. Bakın. Hemen sizlere göstereyim. Ay! Arkadaşlar şu an Şapşal Ayaz'da yayındayız.
Selamünaleyküm.
Şu an Şapşal Ayaz'da.
Hayır.
Aa, bakın bu da Aras Hizmetçi, bakın.
Selamünaleyküm.
Bakın bakın bakın.
Ya beni tanıtmadın.
Bakın bakın bakın. Bu da çılgın Emir arkadaşlar.
En hızlıları benim.
Emirler bunlar.
Dibine girsene.
Şimdi arkadaşlar buradaki bu parkın gizemini çözeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Burada çok çok güzel gizemler var.
Evet.
Bunu çözmemiz gerekiyor. Bunu duyar duymaz hemen geldik ve canlı yayını başlattık. Ne yapalım Yusuf şimdi? Hadi gelin kaydırağa bakalım.
Evet, önce kaydırağa bakmamız lazım arkadaşlar.
Yusuf düşer.
Telefon düşürdü. Biz yerde gezeceğiz.
Telefonu bana ver.
Hayır, hayır. Siz telefonlardan Yusuf'ta. Tek güvendiğimiz Yusuf. Arkadaşlar şimdi bunun gizemini çözmeye geldim.
Burada bir ses geliyor.
Buradayım.
Burada bir ses geliyor.
Nerede?
Burada. Bu kaydırakta.
Burada mı? Arkadaşlar gidelim. Dur, telefonu bana ver. Ben çekeyim seni oradan.
Bu kaydıraktan bir ses geliyor.
Arkadaşlar bu kaydıraktan bir ses geliyor. Ama ne? Bakın arkadaşlar bir ses geliyor arkadaşlar. Dur. Poz verin, çekeceğim bir de. Ver. Versene.
Kaç kişi izliyor?
Oy. Arkadaşlar şimdi
Kaç kişi izliyor?
burada bir ses varmış ama ne? Bunu öğrenemeyeceğiz. Bakın. Bakın. Bu ses geliyor buradan arkadaşlar. Bakın.
Oğlum arkamda birisi var.
Ne?
Bak arkamda.
Bana niye baktın? Arkanda.
Nerede?
Hani?
Abi gitti.
Uy. Arkadaşlar şimdi bunun güzelliği.
Hayransı var. Orada, orada, orada. Saklanın, saklanın.
Ne orada?
Saklanın.
Arkadaşlar bakın.
Ben seni hayır hayır.
Arkadaşlar.
Hayır öyle tutma, bak şuradan tut.
İşaret.
Hayır şuradan tut. Ya bırak.
Ya bak düşüreceğiz şimdi.
Anne.
Arkadaşlar bakın.
Yusuf telefonu düşürecek, dinlemiyor beni.
Ya öyle değil, bak böyle yapacağım.
Buradan yapacağım.
Tamam ver.
Deli. Şuradan şey ne tutuyorsun? Şuradan.
Arkadaşlar şimdi bakın.
Ver. Allah telefonunu istiyor, ver.
Arkadaşlar şimdi bu kadar. Bay bay. Kanalımıza 50 bin like bekliyoruz.
Tamam.